Merhabalar değerli arkadaşlar. Yine de size betonarme kirişlerinin dikdörtgen kesit hesaplarını A P S programları ile kullanılmasının altıncı örneğinde bulunmaktayız. Bu örnekte değerli merhum Profesör Doktor Yalman Odabaşı'yı saygıyla anıyorum. Mekanı cennet olsun. Bu aziz hocamızın kitabından bu örneği sizinle A P S programında çözeceğim. Örneğimizi bildiğiniz gibi kiriş A P S programını açacağız. Bu arada bizden eğilme momenti etkisindeki kesiti altmışa yirmi olan ve B S beton sınıfı yirmi, beton çeliği de S T üç olan bu kirişimizin gerekli donatı miktarını hesaplayacağız. Programdan bildiğiniz gibi eski örnekten bu arada Design section yani tasarım section'ına tıklayacağız. Tasarım section'ın altında units yani birimler vardır. Bu arada bizim birimler iki türlü birim vardır. International Systems yani S I sistemi kilonewton metre cinsinden kullanılan sistemdir. Ve diğer de English sistemi özellikle Kuzey Amerika, Kanada ve A B D olmak üzere bu English sistemini kullanıyor. Bizim English sistemiyle ilgimiz olmadığı için biz International S I sistemini burada kullanacağız. <clears throat> Bu arada Design section'ı yani tasarım section'ına tıklayacağız değerli arkadaşlar. Bizim örnekte görmüş olduğunuz gibi bizim eğilme momentimiz yani basınç basit eğilme altındaki kirişimizin eğilme momenti seksen iki, bu arada ton metre cinsinden, bu arada kilogram santimetre cinsinden gireceğiz. sekiz yüz elli kilogram metreye çevirmiş olduk. Bizim compression strength of the concrete'imiz yani betonumuzun basınç dayanımı B S yirmi olduğu için kilogram bölü santimetre cinsinden gireceğimiz için C yirminin basınç dayanımı iki yüz kilogram bölü santimetre karedir. Ancak C yirmi çoğu zaman başka örneklerde okullarda kilo Newton cinsinden girildiği için Orada birim çevirmeye dikkat edeceğiz. yirmi yazarsak yeterli. Ancak burada bizim birimimiz kilogram bölü santimetre kare olduğu için C yirminin kilogram bölü santimetre kare değerini girmek zorundayız. Yield strength of the reinforcing, yani çeliğimizin akma değerini burada gireceğiz. Bizim çeliğimiz B Ç üç olduğu için, yani betonarme çeliği üç, o da S T üçe denk geliyor. T S beş yüz ve deprem yönetmenliğine göre. Onun da değeri dört bin iki yüz kilogram bölü santimetre kare. Bizim kirişimizin genişliği örnekte yirmi santimetre. Ancak T S ve deprem yönetmenliğinde şu anda minimum kiriş genişliği yirmi beşin altında olmayacaktır. Bunu özellikle belirtmek isterim. Ancak bizim örneğimizde yirmi olduğu için, bu eski bir kitap olduğundan dolayı o zamanlar deprem ve T S beş yüz yönetmenliği minimum kiriş genişliği yirmi santimetre. Şu anda son çıkan deprem yönetmenliği ve T S beş yüzde minimum kiriş genişliği yirmi beş santimin altında olamaz. Buna dikkatinizi çekmek isterim değerli arkadaşlar. Kirişimizin yüksekliği altmış santimdir. Yani minimum zaten kiriş yüksekliği altmış santimin üzerinde olamaz deprem yönetmenliği ve T S beş yüze göre. Biz burada altmış santimden pas payını düşerek dört santimde pas payı olsun. Bizim kirişimizin yüksekliği elli altı santimdir. Design ve pre-design'a tıkladığımız zaman da gerekli olan D yüksekliğini de veriyor. Ve biz design, yani tasarım bölümüne tıklıyoruz. Bize gerekli olan çelik, yani donatı alanı lazım. Burada görmüş olduğunuz gibi bize tot, yani toplam demir alanı üç nokta yetmiş üç santimetre kare çıkmıştır. Bu area total of the tensile reinforcement, yani toplam çekme donatısı alanı üç nokta yetmiş üç santimetre karedir. Umarım ki bu pratikte bize mesela lazım olan ders bazında, aynı zamanda da pratikteki mühendis arkadaşlara da yararlı olacağını umuyorum. Yani yeni teknolojiyle böylece adapte olmuş oluyoruz elimizdeki var olan mobil teknolojileriyle. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.